Hızlı ayaklar. Bir dakika, ben en arkadan geleceğim. Bir dakika. Herkes çekebilir. Gir koşun. Ege senin her şey canı çekiyor. Kaç kişilik grubuz? 5 kişilik grubuz.
Nasıl oldu?
Ne bileyim, daha bilmiyorum.
Yüzümüzü niye göstermiyoruz?
E çünkü anneler izin vermiyor. Olamaz mı? Oh, yoruldum. Ha? Şuradaki bir tane hebele erkek var. Hebele hübele. Hübele hebele grubu. Şurada da bir tane daha eleman var. Hebele hübele. Hebele hübele. Hebele hübele.
Başla.
Hebele hübele. Hebele hübele.
Yüzümüzü benim özellikle Ece ve benim asla gösterme.
Ya dur.
Çekmeye başladın mı?
Başladım.
Haydi hebele, hübele,
Hebele, hübele, hebele, hübele, hübele, hübele,
hübele,
hübele, hübele, hübele, hübele, hübele, hübele, hübele, hübele.
Dur, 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 dur. Benimkini de göster. La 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 la.
La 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 la.
Gösterme.
Niye göstereyim? Sallanıyoruz. Ama sakın hızlı sallamayın. Sakın hızlı sallama. Hızlı sallarsan valla. Seleme deneme.
Kafanı buraya getir.
Aa, ölüyorum. Şu anda o kadar...
Sakın suratımı gösterme.
Ya yapma.
Ben öleceğim.
Yapma.
Arkadaşlar. Hebele hübele.
Takım.
Zeynep'le benim şu an babalarımız kaynaşıyor.
Çok kötü kaynadım. Ama biraz sallamamız lazım.
Yusuf!
Yusuf!
Salla bizi.
Salla! Dede! Sana dana getiririm. Ne buz getiririz. Evet. Evet.
Bir dakika, bir dakika ya.
Birazdan getiririz.
Neden Duru, bizde yok. Hayır.
Evet.
Bu arada çok kötü olur. Çok kötü olur. Bence Ece sen salla, zaten yüzün de gözükmez.
Neden? Hayır. Benim buz yok.
Ama yemin etti, günah.
Yo, etmedim ki.
Vallahi.
Evet dedim.
Vallahi de billahi de.
Tövbe. Tövbe dedim.